Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Yeni bir akıllı telefon incelemesiyle sizlerle birlikteyim. Yerli üretim akıllı telefonlardan bir tanesi. ZTE'nin de geri dönüş telefonu da diyebiliriz sizlere burada. ZTE'nin Blade V30 Vita akıllı telefonu bizlerle. Şimdi aslında şunu konuşmak lazım ilk başta. ZTE kimdir, neden yoktu veya neden tekrardan piyasaya girdi ve diğer telefonları neler, bunlara da bakmak lazım ama o da bir başka videonun konusu olması gerekiyor. ZTE bildiğiniz gibi aslında büyük bir akıllı telefon üreticisi. Hem giriş segmenti hem orta seviyede hem de orta üst seviyede birçok modeli bulunuyor. Özellikle ultra modelleri, Axon Ultra modelleri mesela benim çok hoşuma giden modellerdi ve gerçekten de amiral gemisi performansı her şekilde bizlere sunabiliyordu. Ama şu anda videomuzdaki konusu olan telefonumuz da burada Blade V30 Vita modeli ve gerçekten de giriş segmentinde fiyatıyla oynayan bir telefon. O yüzden de bunu göz önünde bulundurarak incelemeyi yapmakta istiyorum. Hemen başlayalım. Tasarım kısmına baktığımızda ben de elime aldığımda telefonun büyük bir telefon olduğunu hemen hissediyorsunuz. Yani tek elle kontrol etmesi bayağı bir zor bir telefon. Yani bir şeyler yazacakken zaten iki elle tutmanız gerekiyor ama atıyorum üst tarafına, ekranın üst taraflarına dokunmak istediğinizde tek elle ulaşmanız çok mümkün olmuyor ki gerçekten de büyük bir ekran bizlerle. Tasarım detaylarına bakacak olursak şöyle arka tarafındaki yapıyı aslında çok seviyorum. Yani bu şekilde parmağınızı oynadığınızda bu şekilde ses çıkaracak bir dokusu da var ve siyah renkle birlikte geliyor. Ama 3 farklı rengi de var ama gördüğüm kadarıyla ülkemizde sadece siyah renkle beraber geliyor. Diğer 3 renkten ikisi de burada mavi ve yeşil olarak da dikkat çekiyor. Siyah rengi gerçekten klasik bir şekilde bizlerle birlikte. Telefon sağ tarafına baktığımızda ise burada ses açma kapatma tuşları beraber bir güç tuşta bulunuyor. Parmak izini de buraya entegre etmiş ZTE tarafı. Gerçekten de güzel çalışıyor ama yavaş çalıştığını söyleyebilirim. Tutarlı çalışıyor ama yavaş çalışıyor. Biraz daha hızlı olmasını isterdim. Üst tarafına baktığımızda burada bir adet mikrofonumuz yer alıyor. Alt tarafa baktığımızda ise burada kulaklık girişimiz yer alıyor ve güzel olan noktalardan bir tanesi de kutu içerisinden de kulaklıkta çıkıyor. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Bir adet mikrofonumuz var. Type-C çıkışımız var ve hoparlörümüz de yer alıyor. Sol tarafa baktığımızda ise burada bir sim kızağımız var ve bu telefonda çift simle de desteklenmiş. Yani iki farklı siminizi de bu telefona birlikte de kullanabiliyorsunuz. Boyut kısmına baktığımızda ise burada 173 mm'lik boyu, 78.1 mm'lik eni ve 8.9 mm'lik de kalınlığı bulunuyor. Biraz kalın olduğunu söyleyebiliriz. Ağırlık tarafında da burada 210 gramlı bizlere sunabiliyor. Yani büyük olduğunu her yönden de hissettirebiliyor. Hem tasarım itibariyle hem kalınlığıyla hem de ağırlığıyla ben büyük bir telefonum diyor bizlere ZTE Blade V30 Vita modeli. Ekran tarafına geçtiğimizde ise aslında burada biraz eksi nokta yazacağım. Yani 2022 yılında çıkmış bir telefon için, özellikle ülkemizde çıkmış bir telefon için giriş segmenti olmasına karşın çerçevelerin bayağı bir kalın olduğunu söyleyebilirim. Özellikle alt tarafta çene kısmının da neredeyse yarım parmaklık boyutunda olduğunu söyleyebiliriz ve Damla çentik formuna da sahip. Hem üst taraf hem alt taraf hem de yanlardaki çerçevenin kalın olduğunu burada bizlere ZTE belirtmiş aslında. Ama şöyle bir trajikomik durum da var aslında. ZTE bu telefonun ekranının %91'lik bir ekran gövde oranı olduğunu söylüyor ama bence çok çok daha az. Yani %80'lerde falan olması gerekiyor. Hatta %70'lerde bile diyebilirim ama %80 ideal bir rakam olur bizim için veya sayı olur diyebilirim sizlere. O yüzden de bu şekilde bir ekran kasa oranı bulunuyor. Ekran gerçekten çok büyük. 6.82 inç boyutunda. Elinizde tuttuğunuzda o büyüklüğünü zaten hemen anlıyorsunuz. Bu ekran ayrıca IPS LCD ile beraber geliyor. Yani giriş segmentinde olan bütün telefonlar gibi burada da IPS LCD görüyoruz. Eksi yazacağım bir nokta şu oldu ki HD Plus çözünürlüğünde. Evet, HD Plus çözünürlüğünde ama biraz daha yükselip Full HD sunulabilirdi diye düşünüyorum. En azından giriş segmentinde olsa bile ekranıyla öne çıkan bir model olabilirdi. 720p olması veya 720p Plus veya HD Plus şeklinde olması göz yoruyor mu? Hayır, göz yormuyor ama şöyle bir şey söyleyebilirim sizlere. Renklerin biraz soluk olduğunu hissettim. Yani normalde IPS LCD'ler biraz daha renkleri gerçekçi bir şekilde verebilir. Burada gerçekçinin dışında aslında biraz da soluk renkte kalıyor. Tabii ki de ayarlar kısmına gittikten sonra burada ekranın sıcaklığını ve soğukluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Böyle bir ayar menüsü de bulunuyor ama ekranda dediğim gibi eksi yazacağım nokta HD Plus olması diye söyleyebilirim sizlere. Bir de çözünürlük tarafında da 720'ye 1640 piksel bize sunmuş oluyor. Bu şekilde de HD Plus'ı sağlıyor. Tabii ki ekranımız çok büyük. Bir de HD Plus'la beraber de 288 ppi piksel yoğunluğunu bizlere sunmuş oluyor aslında. Evet, bu da düşük ama göz yormuyor. Sadece renkler kısmında biraz sıkıntılı olduğunu söyleyebilirim. İşin performans tarafına geldiğimizde ise aslında hiç karşılaşmadığımız bir işlemciden daha bahsedeceğim burada. Diğer telefonlarda Unisoc işlemci görmüştük ama farklı varyasyonları da varmış bu işlemcinin. Onlardan bir tanesi de burada bulunuyor. Unisoc SC9863A adlı bir işlemci var içerisinde. Bence bu işlemci bu telefona yakışmıyor. Bence bu işlemci yavaş bir işlemci. Telefonu kullandığınız her anda o işlemcinin yavaşlığını hissedebiliyorsunuz. Yani uygulamanın açılış kapanış hızları olsun veya uygulamalar arası geçişlerde olsun bu yavaşlığı hissediyorsunuz ve bunu da size baya baya yansıtabiliyor. Özellikle sosyal medya uygulamalarından giriş çıkış yaptığınızda bile bunu hissetmeniz mümkün oluyor. Bu yüzden de işlemci konusunda bayağı bir eksi yazabilirim. Evet, giriş segmenti bir telefon ama daha güçlü işlemciler kullanılabilirdi. Rakiplerine baktığımda MediaTek'in giriş seviyesi işlemcilerini kullanıyor ve daha akıcı bir deneyim sunuyorken burada Unisoc'un biraz daha geliştirmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Ve grafik tarafında da PowerVR GE8322 diye bir grafik birimi kullanılıyor. Oyunlar kısmında da keza başarılı bir telefon olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu işlemciyle beraber de bu grafik kartı belki uyumlu bir şekilde çalışabiliyor ama dediğim gibi oyunlar kısmında ağır oyunları oynayamıyorsunuz. Özellikle düşük grafiklerle oynamaya başlıyorsunuz. Özellikle PUBG gibi oyunlar oynamak istiyorsanız da bu telefon sizin için uygun olmayabilir. Hafif oyunlarda tabii ki de oynayabilirsiniz rahat bir şekilde ama dediğim gibi ağır oyunlarda bayağı bir problem yaşarsınız diye düşünüyorum. 4 GB RAM'imiz ve 128 GB depolamamız bulunuyor aslında. Hafızayı da 512 kadar da arttırabiliyorsunuz. Burada da microSD kart desteğini bizlere sunabiliyor. Tabii ki de depolamada böyle bir artısı olması aslında büyük depolama ihtiyaç duyanlar için de artı bir nokta olarak da sayabilirim. Peki sentetik testlerde neler yapıyor? Yani böyle bir İşlemci nasıl bir sentetik test sonuçları alıyor onu da merak ettim. Burada Geekbench'e baktığımda 147 tekli çekirdek puanı, 801'de çoklu çekirdek puanı aldı ki gerçekten çok düşük puanlar bunlar. Antutu'ya baktığımızda ise burada 129.329 puan almayı başardı. 100.000 barajını tabii ki aşması önemli bir kriter ama dediğim gibi 129.000 puan da bayağı bir düşük kalıyor. Özellikle diğer rakiplerine baktığımız zaman. 3D Mark Slingshot testine baktığımda ise burada 585 gibi bir puan oluyor. Bu da düşük olarak da dikkat çekiyor. Böyle de sentetik test sonuçları vardı. Peki arayüzümüz nasıl? Hangi Android sürümüyle çalışıyor? Şu anda üzerinde Android 11 bulunuyor. 12 bulunmuyor maalesef ve Mi Favor UI diye kendisinin bir arayüzü var. Aslında arayüz gayet sade ve akıcı. Hatta özellikle mesela galeri bile yok. Mesela burada ne yapıyor? Burada Google'un fotoğraflar uygulamasını kullanıyor. Bu şekilde de telefonu biraz daha rahatlatmış durumdalar aslında. Ve gerçekten de çok basit bir arayüz. Aslında ikonlara baktığımda da stok Android'in ikonlarına da çok fazla benzediğini de söyleyebilirim. Zaten çekmeceyle birlikte geliyor, uygulama çekmecesiyle. Burada bütün uygulamanızı rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Yani arayüz aslında akıcı bir şekilde ilerliyor ama dediğim gibi işlemci kaynaklı telefon yavaş olduğunda her anınızda hissedebiliyorsunuz. Yani uzun zamandır bu kadar kötü bir işlemciyle karşılaşmadığımı da ekleyebilirim. Biraz daha iyi bir işlemci kullanılsaydı o zaman derdim ki evet, bu telefon giriş seviyesinde alınabilir kategorisine alırdım diye söyleyebilirim. Devam ettiğimde ise aslında burada arka taraftaki kameralardan konuşmaya başlayabiliriz. Burada 3 adet kameramız var ve yapay zeka destekli olduğunu ZTE bizlere söylüyor. Ana kameraya baktığımızda 48 megapiksel çözünürlüğünde ve f1.8 diyafram açıklığını bizlere sunabiliyor. İkinci kameramız burada 5 megapiksel çözünürlüğünde ve f2.4 diyafram açıklığına sahip olan bir makro kameramız. Üçüncü kameramız da burada 2 megapiksellik f2.4 diyafram açıklığına sahip olan bir derinlik kameramız. Bu kamerayla çektiğim fotoğraflara baktığımda aslında çözünürlüğün biraz düşük olduğunu hissettim. Çünkü genel olarak 12 megapikselde çekiyorsunuz ve 48 megapiksellik bir modu bulunuyor. Eğer yüksek çözünürlük modunu aldığınızda 48 megapiksellik kullanabiliyorsunuz. HDR kısmında başarılı olduğunu düşünmüyorum. Özellikle gökyüzünü çekeceğim yerlerde veya çok ışıklı bir tabela varsa oradaki ışıkları çok fazla patlatabiliyor ve HDR kısmında iyi işler yapamıyor ama çektiğim birkaç tane fotoğraf örneklerini zaten sizler de görüyorsunuz. Yorumlar kısmında lütfen fotoğrafları yorumlamayı unutmayın. Video kısmında ise burada şaşırtan bir nokta oldu beni. 1080'e 30 FPS videolar çekebiliyor. Okey, güzel ama ön kamerada 720p maksimumda çekiyor. Yani uzun zamandır ön kamerada 720p çeken telefon görmemiştim. Yani maksimumda 720p çeken telefon görmemiştim. 720p çekebiliyorsunuz ve sonrasında 480p çekebiliyorsunuz. Ön kameranın çözünürlüğü ise burada 8 megapiksel çözünürlüğünde ve f2.0 diyafram açıklığını bizlere sunabiliyor. Burada dediğim gibi 720p videolar çekebiliyorsunuz. Yani aslında komik olarak da söyleyebilirim bunu. Şu anki devrimizde 2022 yılı neredeyse sonlarına yaklaşmışken giriş seviyesi telefonlarda minimum 1080 30 FPS'i görüyoruz. Hatta kimi telefonlar 1080 60 FPS videolar bile çekebiliyor giriş seviyesi telefonlarda. Burada 720p görmek beni üzdü. Ses konusu da keza öyle. Aynı giriş segmentindeki diğer telefonlar gibi çok benzer ses çıkarıyor. Biraz cılız bir şekilde, biraz da az bir şekilde çıkıyor ama güzel noktası var mı? Tabii ki de var. Burada 3.5 mm'lik kulaklık girişimiz var ve kutunun içerisinden de çıkıyor. Bu güzel noktalardan bir tanesi. Bunu taktığınızda kulaklıkla beraber daha rahat bir keyif yaşatabiliyor sizlere. Özellikle kendi kulaklığınız varsa çok daha güzel bir şekilde sesleri çıkartacağını düşünüyorum. Ben kendi içerisinden çıkan kulaklığı da denedim. Çok fazla kötü değildi. Çok çok üst seviye bir kulaklık değildi. Dediğim gibi giriş seviyesi bir telefon olduğu için de kutunun içerisinden böyle bir kulaklık çıkmış. Düşüncesi çok güzel ama geliştirilmesi gereken noktalar da var tabii ki. Gelelim şimdi telefonun bataryasına. Batarya konusunda gerçekten de çok güzel. Beni memnun ettiğini söyleyebilirim. Hatta telefonun en beğendiğim noktası burada bataryası oldu. 5000 mAh'lik bir batarya gününüzü rahat bir şekilde çıkarıyor. Hatta ikinci güne bile varabiliyorsunuz rahat bir şekilde. 18 Watt'lık da bir hızlı şarj desteğimiz var. O da kutunun içerisinden çıkıyor ve bu şekilde de hızlı bir şarj sizlere destekliyor. Tabii ki de 5000 mAh 18 Watt'la yavaş bir şekilde doluyor ama dediğim gibi telefonu akşam şarja koyun, sabah alın ve 2 günlük bir pil ömrü sizlere sağlasın. Bu şekilde bir kullanım ömrü bulunuyor. Devam ettiğimde ise burada PC Mark skorunu da yaptım aslında. Burada da 11 saat 34 dakika gibi bir skor verdim ona. Kullandığım sürece bu ekran süresini aldım mı? Hayır, almadım. Maksimumda 8-9 saatlik bir süre aldım ama bunda daha çok videolar izledim, fotoğraflar çektim vesaire vesaire derken, sosyal medyada gezindim derken 8-9 saatlik bir ekran süresini aldı. Yani şunu söyleyebilirim sizlere. Bu telefonu alacaksınız, ikinci bir telefon olarak almanızı öneriyorum. Çünkü bataryası gerçekten de çok zor bir şekilde bitirebileceğiniz bir telefon. O yüzden de ikinci telefon olursa rahat bir şekilde bu telefonu kullanabilirsiniz. Çünkü işlemci bazlı biraz yavaş olduğu için de bataryayı da çok fazla yormuyor. Herhangi bir ısınmayla da karşılaşmadım. O yüzden de batarya da uzun bir şekilde gidebildi. Bu şekilde sürdürülebilir telefon kullanım alışkanlığınızda yardımcı da oluyor aslında. Bir de ağ bağlantılarına baktığımda ise burada Wi-Fi 5 ile beraber Bluetooth 4.2'yi görüyorum. Yani burada da teknolojiden biraz daha geri kalan bir model. Bluetooth 5.1, 5.2, hatta nereden baksanız yeni modellerde 5.3'ü bile görürken burada Bluetooth 4.2 olması beni biraz üzdü. Çünkü bağlantı konusunda problemler yaşayabiliyorsunuz. Özellikle yeni nesil kulaklıklarla beraber burada bağlantı problemleri olabiliyor. Hatta gecikmeler bile olabiliyor. Yani müziği değiştirdikten sonra telefonda kulaklıkla beraber müzik böyle yaklaşık 3-4 saniye sonrasında geliyor. Burada da deneyimi biraz törpülüyor. O yüzden de 4.2 yerine 5.0 olsaydı çok daha iyi olurdu. Ama dediğim gibi giriş segmenti bir telefon. Üzerine basa basa da bunu söyleyebiliyorum. Fiyat olarak da 4000 liralık bir fiyat etiketimiz bulunuyor aslında. Yani asgari ücrete düşündüğümde 5500 lira olduğunu düşündükten sonra bu telefonu yani bir asgari ücretle rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Ama tabii ki de yemeği içmeyi kıstıktan sonra 4000 liraya alabiliyorsunuz. Böyle bir durumda bulunuyor. 4000 liraya daha iyi telefonlar var mı? Ben kontrol ettiğimde kimi rakiplerinde var. Özellikle Xiaomi ve Poco tarafında, hatta Realme'nin C serisi tarafında daha iyi telefonlar da var. Özellikleri biraz daha üst seviye olan telefonlar da var. Ama dediğimiz gibi ZTE'nin geri dönüşü bu. ZTE'nin daha üst modellerini çıkarmasını ve ülkemizde de satışa sunmasını da bekliyorum. Sizce 4000 liraya alınır mı? Onu da yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.